Pino Nobilis'in Doğal Hayatını Koruma ve Marmara Denizel Biyoçeşitlilik Farkındalığını Arttırma Merkezi web sitesini şimdi size tanıtmaya başlıyorum. Web sitemizin bu sayfasında PİN-MER'in tasarlanma amacından bahsettik. Alt kısmında Pino Nobilis'in önemini ve ne olduğu hakkında bilgileri bu sayfaya koyduk. Buradaki butondan tıklayarak ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Buradan sonraki sayfalarda oyun sayfamız ve bültenlerimiz bulunmaktadır. Pinox web site sayfasına ulaştığımızda sahillere yerleştirmeyi planladığımız kiosk tablet tasarımlarını görüyorsunuz. Buradan Pinox haritalarını tıkladığımızda Marmara Denizi sahillerinde nerelerde Pinox olduğunu görüyoruz. Erdek ve Bandırma butonlarından birisine tıkladığımızda ise Pinox koymaya planladığımız sahillere ulaşmaktayız. Ve aynı zamanda Kapıdağ Yarımadası kumsallarını da insanlara tanıtmış oluyoruz. Marmara Çeşitlilik Müzesi'ne tıkladığımızda 3 bölümden oluşan müzemizle karşı karşıyayız. En içte bulunan 3 boyutlu deniz canlıları bulunmaktadır. Canlıların üzerine tıkladığımızda canlılar hakkında bilgi kartları çıkmaktadır. Müzenin diğer bölümleri ise deniz canlıları ve pinaların tabloları bulunmaktadır. Tabloları tıkladığımızda yine canlılar hakkında bilgi kartları çıkmaktadır. Oyunlar butonuna tıkladığımızda birbirinden farklı 8 tane oyun ile karşı karşıyayız. Kapıdağ Yarımadası'nı Keşfet oyunu, Kapıdağ Yarımadası'ndaki sahillerin nerelerde olduğuna dair bir eşleştirme oyunudur. PİN-MER Dalış Kulübü web sitesine geldiğimizde hakkımızda kısmından PİN-MER dalışlarına ulaşmaktayız. PİN-MER Dalış bizim Erdek Limanı'nda tasarladığımız kulüptür. Bu dalış kulübünden tüplü dalışlarla Marmara biyoçeşitliliğinin eşsiz keyfini görebilirsiniz. Ayrıca dalışlar esnasında dalışı daha eğlenceli bir hale getiren dalış gözlem kartlarımız bulunmaktadır. Bu sayede gördüğümüz canlıları dalıştan sonra bu karttan işaretleyebilirsiniz. PİN-MER kısmından özel olarak tasarladığımız, adını PİN-MER'in verdiğimiz denizaltı aracına ulaşmaktayız. PİN-MER'in denizaltı çift yüzeyli yapısı sayesinde hem deniz altında hem de deniz üstüne gidebilir. Aracın alt bölümü özel olarak geliştirilmiş şeffaf bir malzemeden üretilmiştir. Bu bölge yolculara Marmara Denizi'nin benzersiz biyoçeşitliliğini doğrudan izleyebilme imkanı sunar. Aracın üst bölümündeki güverte yolculara deniz üstüne keyifli bir seyahat sunar. Gözlem duraklarında bireyler deniz havası alabilirler. PİN-MER'in turunda da denizde gördüğümüz canlıları dalış gözlem kartından işaretleyebilirsiniz. Etkinlik takvimine gelirsek turlarımızın ve dalışlarımızın hangi günler ve saatlerde olduğuna dair buradan bilgilere ulaşabilirsiniz.
Pina sahiplenme kısmında Pinna nobilis'in doğal yaşam alanını korumak ve pinaların neslinin tükenmesini engellemek için bir web site tasarladık. Bu butona tıkladığımızda ise Pina sahiplenme sayfasına ulaşıyoruz. Buradaki amacımız Pinna nobilis'in denizlerimizin temizliği için önemli bir canlı olduğundan dolayı bir farkındalık oluşturmak ve ayrıca denizlerin bu nazik devini korumak istememiz. Buradaki sayfaya bilgilerinizi girdiğinizde mailinize bir sahiplenme sertifikası gelecektir. Bu sertifikayı sosyal medyada paylaşarak siz de diğer insanların haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Marmara Denizi haberleri kısmından Marmara Denizi müsilajı ve Pina hakkında en güncel haberleri öğrenebilmeniz için tasarladığımız bir web sitesidir. Web sitemizin tamamında görme engelliler için tasarladığımız ses butonu bulunmaktadır. Bu sayede tüm insanların web sitemizi ziyaret etmesine imkan sağlayarak daha çok kitleye hitap ediyoruz.
Can balığın yolculuğu Umut Pina. Borusan Limanı'nın desteklediği Umut Pina projesi Marmara Denizi'ne umut oluyor. Çocuklara çevre bilinci aşılıyor.
Ve Marmara Denizi haberleri web sitemizde videolu haberlerimiz de bulunmaktadır.
Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör.
Atölye sekmesinde sahilleri eğlencenin yanında öğretici ortamlara dönüştürmek için 6 adet atölye çalışması planladık. Eğitmenler eşliğinde yapılacak olan atölyelerimiz deniz canlılarını öğrenme ve kıyı temizliğine önem vermeye yöneliktir. Örneğin kum heykeli yapım atölyesi, kumsalda atölyeye katılmak isteyen bireylerle işbirliği içinde çeşitli kum heykelleri yapılacaktır. Bu sayede bireyler eğlenceli bir ortam oluşturarak kum heykeli yapımını öğrenebilirler. Ayrıca atölyelerin yer zaman çizelgesi bulunmaktadır. Bu yer zaman çizelgesi hangi atölyenin hangi sahillerde ve günlerde yapılacağına dair planlanmış bir takvimdir. Bilgi kartları sekmesine geldiğimizde Marmara Denizi'ndeki canlılar hakkında bilgi kartları oluşturduk. Bu sayede bu canlılara dair bilgi edinebilirsiniz. Ve aynı zamanda bilgi kartlarındaki deniz canlılarını isterseniz bilgisayar ekranından, isterseniz kartların çıktısını alarak bu şekilde okutup hareketlerini görebilirsiniz. Bu sekmede E-Marmara adını verdiğimiz aylık bültenlerimiz bulunuyor. Bültenlerimizde gördüğünüz gibi aylık konu başlıkları, o ay belirlenen tema ile ilgili konular ve bir bilim insanı tanıtımı vardır. Örneğin Aralık ayı bültenlerini size göstermek istiyorum. Aralık ayı bültenimizin konusu Marmara Denizi ve Pinna nobilis. Bu şekilde çeşitli başlıklar bulunuyor ve bu ayki bilim insanımız Mustafa Sarıoğlu'dur. Web sitemiz hakkında merak ettiğiniz veya anlayamadığınız şeyler olursa PİN-MER adında tasarladığımız yapay zekamızı sorarak öğrenebilirsiniz. Geri bildirim kısmından web sitemiz hakkında bildirimlerinizi buradan yapabilirsiniz. Ve ayrıca Pina sahiplendiyseniz buradaki butona oy vermeyi unutmayın.
PİN-MER'de her şey sizin için tasarlandı. Hemen keşfetmeye başlayın ve Marmara biyoçeşitliliğinin bir gözlemcisi olun.